Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız ismim Ebru. Bu kanalda genelde kozmetik ve makyaj üzerine videolar paylaşıyorum. Umarım severek izlersiniz. Bugün yılın son bitenleri videosuyla karşınızdayım. Hemen videoya geçelim isterseniz ama videodan önce eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz çok önemli benim için. Çok teşekkür ederim şimdiden. Bu biten değil ama çöpe giden bir ürün.
Şimdi
Böyle bir Alpha H markasına ait. Aslında içinde de çok az kaldı. Yani şuralarda falan. Liquid Gold Smoothing and Perfecting Mask olarak geçen lavantalı bir maske. Asidik bir maske. Bir yandan nemlendiriyor ama bir yandan da eksfolite ediyor ve aydınlık etkisi yaratan bir maske. Ben e, yurt dışından almıştım bunu. Bir set halinde almıştım ve kullanarak bitirdim. E, yine bir ten ürünü bitirdim. Şöyle Bourjois markasının bu C C kremini bitirdim. Bilmiyorum bunu bir önceki videomda göstermiş miydim ama içinde bir, çok az daha vardı. Onu da kullandım. Ve artık tamamen bitti denebilir. Bunun rengi bana biraz koyuydu. Ben bunun otuz dört numarasını almışım. Yurt dışından aldığım bir üründü. Çok severek kullandım. Bu markanın ten ürünleri gerçekten çok başarılı oluyor. Eğer rastlarsanız mutlaka bir şans verin derim. Bu da çok hafif bir yapıdaki bir C C kremdi. Kapatıcılığı da iyiydi. Çok fazla kokusu da yoktu. Çok parfümlü bir ürün değildi. Rengi şöyle biraz koyuydu bana. Ben bunu genelde böyle açık renkli ten ürünlerimle karıştırıp kullanmayı tercih ettim. Serumu bilmiyorum, bir önceki bitenler videomda gösterdim mi ama göstermedim diye hatırlıyorum. Bu I'm From markasının ginseng serumu. İlk defa bir ginseng serumu kullandım açık konuşmam gerekirse. Severek kullandım gerçekten. Cildinizi çok güzel pürüzsüzleştiriyor. İlk kullanımdan itibaren etkisini gerçekten görüyorsunuz. Çok güzel nemlendiriyor ve pürüzsüzleştiriyor dediğim gibi. Çok severek kullandım. Bir de ürünün paketlemesini çok beğendim. Dibine kadar ürünü kullan, kullanabiliyorsunuz. Yani şöyle göstereyim size, bakın. Yani gıdım ürün kalmadı diyebilirim içinde. Ee, çok severek kullandım. Tekrar alırım. Biraz pahalı bir ürün. Ee, indirimlerde yakalarsanız mutlaka bir şans verin. Başka ginseng serumları da bakacağım. Hani başka markalarda buna muadil, e, bunun benzeri bulabileceğim bir ürün var mı diye bakacağım. Ee, çok severek kullandım ve bitirdim. Bittiğine üzüldüğüm ürünlerden biri. Birkaç tane sample ürünüm var. Hemen onları sizinle paylaşıp aradan çıkartayım. Bu Obey diye bir markanın Your Body, Obey Your Body diye geçiyor. Nemlendirici el ve vücut losyonu olarak geçiyor. Bu böyle minik bir boydu. Muhtemelen bir yurt dışı alışverişimde bana verilmiş. Bunu kullandım. Güzeldi. Yapısı güzeldi. Öyle hatırlıyorum. Bu Estee Lauder'ın C C kremi. Yakın bir zamanda biliyorsunuz normal boyunu ben bitirmiştim. Çok pahalı bir ürün. Tekrar almayacağım şu an için. Ama Estee Lauder'ın C C kremi benim hayatımda gördüğüm en başarılı C C kremlerden biri bence. Fiyat sizin için çok önemli değilse mutlaka C C krem arayışındaysanız bu ürüne bakabilirsiniz. En az bir fondöten kadar kapatıcı ama bir o kadar da hafif bir ürün, öyle söyleyeyim. Bu Clinique'in Even Better fondötenini bitirdim. S P F on beş içeriyormuş. Bu güzeldi. Bunun rengini hatırlamıyorum ama ben Clinique'in ten ürünlerini E, çok önceden beri iyi olduğunu bilirim. Hani e, o yüzden bunu da severek kullandım. Şöyle bunu ben iki üç kere kullandım makyajlarımda. E, muhakkak ve muhakkak en yakın zamanda Clinique'in bir ten ürününü koleksiyonuma katmak istiyorum. Çünkü Clinique'in gerçekten fondötenleri başarılı bence. Bu da Nuxe'ün bir body lotion'ı. E, bendeki yine sample boyuydu. Nuxe'ün ürünlerini de çok beğeniyorum. Yalnız biraz parfümlü ürünler. Eğer parfümlü ürünlerden hoşlanmıyorsanız sevmezsiniz. Ama Nuxe'ün gerçekten cilt bakım ürünleri, vücut ürünleri oldukça başarılı. Bu da böyle küçük bir üründü. yedi milimlikti ama iki üç kere kullandım. Öyle söyleyeyim. Bitmesine üzüldüğüm bir maske. Bunu da cilt bakım ürünlerimde göstermedim sanırım. La Mer'in yenileyici bir özelliğe sahip. Cildi çok güzel nemlendiriyor ve bir anti-aging bakımı sağlıyor. Ben çok severek kullandım. Bu markanın zaten maskeleri oldukça seviliyor. Keserek kullandım. Dibine kadar kullandığım bir ürün oldu. Parfümlüydü ama çok güzel, cildi dolgunlaştıran bir yapısı vardı. Öyle söyleyeyim. Cildinize bunu e, özel günlerde özellikle sürüp üzerine makyaj yaptığınızda e, inanılmaz güzel gösteriyordu cildinizi. Dediğim gibi çok severek kullandım. yetmiş beş milimlik bir boyuydu bendeki ama biraz pahalı bir maske. O yüzden şimdilik almayacağım bir ürün.
Bir de şurada
Şöyle bitenlerim var. Hemen onlara da geçelim. İlk bu ürünle başlayayım. Aslında bu Simple'ın temizleme yağı. Şu an ben çok fazla rastlamıyorum e, kozmetik marketlerde ama hala var mı bilmiyorum açıkçası. Simple'ın e, dediğim gibi nemlendirici temizleme yağı olarak geçiyor. yüz yirmi beş milimlik. Ben çok severek kullandım. Dibinde biraz kaldı. Artık bunu da kullanıp hani bir iki kullanımlık kaldı öyle söyleyeyim. Artık bunu da kullanıp e, çöpe göndereceğim. Çok severek kullandım. Özellikle göz makyajımı bununla temizlemiyorum. Göz makyajımı ben e, göz makyajı çıkarıcılarıyla temizliyorum. Akabinde bunu kullanıyorum ama göz makyajımı temizlemede de kullandığım oldu. Formülü gözleri yakmıyor, onu söyleyebilirim. E, Bir de cildinizden makyajı çok güzel arındırıyordu. Ben e, başarılı buldum bu Simple'ın yüz yıkama yağını. Bir tane kolonya bitirdim. Bu bir sprey kolonya. Gratis'in markası Bee Beauty'nin e, sprey kolonyalarından. Bendeki çeşme limonuydu. Bunun çeşitleri var. E, Severek kullandım. Bunun fısfısı da başarılıydı bence. Şöyle gayet çalıştı sonuna kadar ve tamamıyla bitti. Özellikle bunu böyle dışarı çıkarken çantamda tutmayı seviyordum. Kolaylık sağlıyordu, öyle söyleyeyim. Bir tane bozulan, mekanizması bozulan bir ürünüm var. O yüzden atacağım. İçi dolu aslına bakarsanız. Isana'nın bu volüm spreyi, dört numaralı spreyi. Bunun gerçekten mekanizması bozuldu, öyle söyleyeyim. Bakın. Videodan önce ve son bir haftadır ben bunu kullanmaya çalışıyorum ve püskürtmüyor hiçbir şekilde. Ve şimdi videoda püskürttü.
Çok enteresan. Bu çöpe gitmiyor şu an. <laughs> Bunu kullanacağım. Bu Isana'nın e, volüm spreyi. Çok fazla saç spreyi kullanan bir insan değilim. Çünkü saçlarım ince telli, çabuk sönen bir yapısı var. E, bugün böyle olduğuna bakmayın. Bugün böyle nispeten daha iyi görünüyor olabilir. Yani diğer videolara nazaran. Çünkü e, Tangle Teezer'la taradım videodan önce. E, o böyle bir etki yarattı böyle kendinden. Aslında bugün sabahın yedisinden beri ayaktayım. Sabahın yedisinde yaptığım makyajda duruyorum. Ben bunu kullanacağım. <laughs> Bunun mekanizması bozuldu diye atacaktım ama kullanacağım. Bir tane daha serum bitirdim. Bu da Hamamelis içeren T-Zone serum. E, Missha'nın. Ben çok severek kullandım bunu da. Böyle rolon gibi bir yapısı var bunun böyle. Şöyle direkt sürüyorsunuz T bölgenize cilt bakımında. Özellikle akşamları ve makyaj altına kullandım. Ee, sabah akşam kullandım. Bayağı uzun sürede gitti diyebilirim. kırk beş milimlik bir ürün. Ee, şu anki fiyatını bilmiyorum. Hala bu ürün var mı onu da bilmiyorum aslına bakarsanız. Ama daha önce Hamamelis e, nemlendiricisini de kullanmıştım ben. E, aynı markanın. Yine aynı markadan Missha'dan bir göz kremi bitirdim. Bu da e, Missha Sun Gel diye geçiyor sanırım ismi. otuz milimlik kocaman bir krem. E, göz kremi, yoğun bir göz kremi öyle söyleyeyim. Belli bir yaşın üstündeyseniz e, iyi bir nemlendirici göz kremi arıyorsanız bence bakabilirsiniz. Bunu da sonuna kadar kullandım. Bir diğer göz kremim de bitmek üzere. Çok üzülüyorum. Bobbi Brown'un göz kremini kullanıyorum bir süredir ve bu da on beş milimlik e, Eye Repair krem olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Çok az kaldı. Yani iki üç kullanımlık, iki kullanımlık vesaire kaldı. Bu da e, şöyle ismini de göstereyim size. Nemlendirmesinden çok memnun kaldığım göz kremlerinden biri oldu. E, bence yine yoğun yapıda bir göz kremi. Çok severek kullandım. Bobbi Brown'un cilt bakım ürünlerini de ben beğenirim. Bir tane deodorant bitirmişim. Çok fazla deodorant kullanan bir insan değilim. Böyle Dove'un bir setin içinden çıkmıştı sanırım. Seyahat boyu. Minik. Tamamen bitti. Tamamen bitti yani şöyle söyleyeyim. Dibine kadar kullandım. Kullanamadım ve bu ürün tamamen dolabın içine akmış. Nasıl olduğu anlamadım. Kapağı mı açılmış anlamadım ve tamamen bitmiş. John Frieda'nın volüm şampuanı bu. John Frieda'nın saç ürünlerini beğenirim. Bunu da çok merak ederek almıştım. Ama hiç kullanmadım. Yani tamamıyla dolabın içine akmış bu ürün. Ve her tarafı batırmış. Dolgunlaştırıcı etkili hacim veren şampuan diyor. Tamamıyla bittiği için de tabii ki çöpe gidiyor. Bir tane dudak peelingi bitirdim. Bu Wet n Wild'ın bir koleksiyonunda gelmişti. Şöyle göstereyim. Belki hatırlayanlar çıkacaktır. Bu ürünü ben çok uzun süre kullandım. Yapısında hiçbir bozulma olmadı. Ee, yaklaşık bana dokuz ay falan gitti diyebilirim. Şöyle göstermem gerekirse tamamen bitirdiğim bir ürün oldu. E, Wet n Wild'ın böyle zaman zaman koleksiyonlarında belki böyle dudak peelingleri geliyordur, bilmiyorum. Yani yakın zamanda bir koleksiyonunda rastlamadım. E, güzel bir dudak peelingiydi. Böyle şekerli bir tadı vardı. E, çok severek kullandım.
Yine bir e, pamuk bitirmişim. Bu gratis'e satılan Benri'nin pamuklarından yine böyle büyük boy bir pamuk bitirdim. Bir de son ürünüm bu Doktor Jart'ın yine bir setin içinden çıkmıştı. Water Drop nemlendiricisi. Şöyle göstereyim. Bu çok hafif yapıda bir nemlendirici. Böyle yoğun bir nemlendirici arayışındaysanız sizi tatmin etmez ama e, kokusu çok güzeldir. Doktor Jart'ın ürünlerini de e, beğenirim açıkçası, birçok ürünü e, güzeldir. Seramit nemlendiricisini kullanmıştım ben. E, seramit içeren nemlendiricisini, ondan çok memnun kalmıştım. Bir de son zamanlarda e, onu göstermedim ama Sephora alışverişimde e, yakın zamanda sizinle paylaşacağım. E, bu yeşil e, renk düzenleyici e, ten ürününü aldım bu markanın. Henüz kullanmadım dediğim gibi. E, onu da çok merak ediyorum. Çünkü benim benim son zamanlarda bitirdiğim ve bu yılın sonu itibariyle bitirdiğim ürünler bunlar da. Siz bu aralar hangi ürünleri bitirdiniz? E, bir favoriler videosu ister misiniz benden? Bu yıl kullandığım ve e, sevdiğim ürünlerden oluşan bir kısa bir favoriler videosu paylaşabilirim eğer isterseniz. Ve alışveriş yaptım Sephora'dan. E, burada bunu itiraf etmiş olayım. O yüzden sizinle büyük bir e, Sephora alışverişi paylaşacağım. E, ve onu da bölüm bölüm yükleyeceğim. Çünkü çok fazla ürün var. Ürünleri size göstermek istiyorum ama ancak videoda çok uzasın istemiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim eğer izlediyseniz e, ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri e, açarsanız sevinirim. Aynı şekilde beni Instagram'dan da kashmirr yirmi bir olarak e, takip edebilirsiniz. E, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.